Merhabalar, hoş geldiniz. Lezzetli Tarifler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir tarif hazırladım. Umarım tarifimi beğenir, sizler de tarifimi uygularsınız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kırmızı mercimek köftesi hazırladım. Arkadaşlar, gün masalarında, beş çaylarında muhteşem bir tarif. Şimdi hep birlikte tarifimizin yapım aşamasına başlayalım. Evet arkadaşlar, 2 su bardağı 200 milimlik kırmızı mercimeğimizi süzgece alalım ve bir güzel yıkayalım arkadaşlar. Suyu iyice berraklaşana kadar ova ova yıkayalım. Yıkadıktan sonra süzülmesi için bir köşeye alalım ve arkadaşlar diğer taraftan ocağımıza, tenceremizin içerisine 2 katı su ilave edelim. Soğuk su. Ben 4,5 su bardağı su ilave ettim ve kaynadıktan sonra yıkamış olduğum, süzdürmüş olduğum mercimeklerimi ilave ettim suyuma. Bir güzel mercimekler yumuşayana kadar kaynattım. Ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 1,5 su bardağı yine 200 milimlik ince bulgurumu, yani köftelik bulgurumu ilave ettim mercimeğe, kaynamış olan mercimeğin içerisine ve bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Bir güzel kaşık yardımıyla karıştırdıktan sonra kapağını demlenmesi için kapattım ve ocağımı kapattım arkadaşlar. Daha sonra bulgurum yumuşayana kadar ben de o arada salçalı soğanlı sosumu hazırladım arkadaşlar. Bir su bardağı sıvı yağı sos tavama aldım ve kızdıktan sonra irice bir iri, bayağı bir iri soğanı küp küp yemeklik doğramıştım. Onu da ilave ettim kızarması için. Soğanların pembeleşene kadar arkadaşlar kızarttım ve daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı domates salçası. Ben sadece domates salçası kullandım arkadaşlar. Siz isterseniz 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı arkadaşlar biber salçası olarak da ilave edebilirsiniz. Biz çok biber salçasını sevmediğimiz için arkadaşlar sadece domates salçası kullandım.
Ve görmüş olduğunuz gibi bulgurlarımız da iyice yumuşadı, suyunu çekti. Kapağını açtım ve bir güzel kaşıkla havalandırdım arkadaşlar. Fakat yine hala sıcak bulgurlarımız. Ve sosumu da yaptıktan sonra arkadaşlar bakın salçamı ilave ettikten sonra tam salça kokusu çıkana kadar arkadaşlar kızarttım. Kızarttıktan sonra baharatlarımı ilave ettim. Baharatlarım kimyon, kırmızı toz biber, karabiber ve onun içerisine arkadaşlar limon suyumu, yarım limon suyu kullandım. Ve 2 yemek kaşığı da nar ekşisi ilave ettim. İsteyen ilave etmeyebilir. Limonu da nar ekşisini de arkadaşlar biz sevdiğimiz için ilave ediyoruz. Bu arada arkadaşlar yarım bağ demet yani maydanoz ve 6-7 arkadaşlar dal taze soğan görmüş olduğunuz gibi. Taze soğanların eğer arkadaşlar kök kısmı kartlaşmışsa ilave etmeyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar ben ilave etmedim. Sadece yeşil kısımlarını fakat ince ince ufak ufak doğrayarak arkadaşlar onu da daha sonra sosumu ilave ettikten sonra bakın arkadaşlar maydanozumu yani yeşilliğimi de soğanlarımı da bir güzel ilave ettim. Ve dediğim gibi biraz sıcak olabilir. Tabii bu arada elim biraz yana yana arkadaşlar içerisine ilave ettim, yoğurdum. Ve gerçekten arkadaşlar lezzetine diyecek yok. Bu arada arkadaşlar ben çok yağlı sevmediğim için çok yağsız da yapmadım ve gerçekten yağı da muhteşemdi. Her şeyine güvenerek arkadaşlar aynı şekilde aynı ölçülerde rahatlıkla bana güvenin ve aynı şekilde köftenizi yapın derim arkadaşlar. Bu tarifi uygulayın.
Bu arada buraya kadar benimle birlikte tarifimi izleyen, videomu izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Kanalıma abone henüz olmayan arkadaşlara burada rica ediyorum. Kanalıma videom bittikten sonra abone olur, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız, ayrıca kendi sosyal medyalarınızda paylaşıp eşinize, dostunuza da önerirseniz böylece kanalım sizler sayesinde yükselecek arkadaşlar. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Ve bakın arkadaşlar, köftemiz harika olmadı mı arkadaşlar? Gerçekten çok güzel oldu ve güzel olduğu kadar çok da lezzetliydi. Dediğim gibi arkadaşlar, aynı şekilde tarifimi uygularsanız sizlerin de böyle lezzetli köfteleri olacak arkadaşlar. Hem gerçekten çok pratik hem de gerçekten çok lezzetli bir köfte tarifi. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın ve bu arada yeni gelen arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar, kanalımda daha çok güzel tarifler de var. Kanalıma inerek gerçekten onlara da bir göz atarsanız beni mutlu etmiş olacaksınız. Böylece kanalıma da destekte bulunmuş olacaksınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.